Ne haber? Ben de iyiyim. Şu an YouTube'a video GTA San Andreas'ın devamını getirmem lazım çünkü bir söz verdim ve yapmam lazım ama onun haricinde YouTube'a da ara verdiğimi söyleyemem. Bunu da GTA San Andreas videosunun başına koyacağım. Onun haricinde YouTube'la niye uğraşamadığımı öğrenmek isteyenler de Instagram'dan lütfen takip edin. Instagram'da beni takip ederekten ne yaptığımdan, neler yaptığımdan, neden videoların 2 gün arayla geldiğinden filan haberdar olabilirler efendim. Bu da bir takip edin demektir kısacası. Gözlük camından da kendimi görüyorum bir dakika. Oo. Öyle. YouTube'a şu an video yüklüyorum. Bu niye Instagram storiesi gibi oldu? Neyse. Video beğenmeyi unutmayın amına koyayım. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Fuat, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün GTA San Andreas 3. bölüm çekmek için hazırlandım. Instagram'dan neden oyuna geçmeden önce de onları da söyleyeyim de. Instagram adresi üzerinden beni takip ederekten, zaten videonun başında da bir şeyler koyacağım. Instagram adresi üzerinden beni takip ederekten neden videoların 2 gün arayla geldiğini, neden videolarım çekerken sesimin az olduğuna dair filan da küçük bir video yapacağım. O ikinci dediğim hakkında video yapacağım. Onun haricinde videoların 2 günde bir gelmesinin sebebi Instagram'da gayet de net anlattım. Burada da kısa özet geçersek işe girme sürecindeyim. İşe girme sürecindeyken bir sürü evrak falan dolaştırıyorum. Evrak ulaştırıyorum. Bayağı bir şey yapıyorum. Hani benim için bayağı bir şey. Asosyal olan için bayağı bir şey. Öyle GTA San Andreas'e devam etmek zorundayım. Çünkü birinci videoyu yükledim. Birinci video izlendi. Ee, yani mecbur değil olmasını istiyorum zaten ama işlerimin üstüne gelince tabii biraz da zorlama oluyor diyebilirim bazı kısımları. Onun haricinde devam edeceğiz efendim. Buyurun başlayalım. Evet geldi. Yani az önce dedim oyun bug'a mı girdi? Bir şeye girdi yani. Oyun bug'a girdi, ben de size giriyor. <laughs> En son ne yaptık ne ettik hiç hatırlamıyorum. Clementine yok lan. Catalina Clementine nereden geldi aklıma amına koyayım? Kardeşimin etkisinde kalmış. Hoppala. Şu an ekran kaydı açıktır umarım. Aynen açık, tamam.
Benim sesim de umarım geliyordur efendim. Onun haricinde Call of Duty mobil oyunlardan elit olanları, elit derken amına koyayım para verip de oynayanlar falan değil. Gerçekten mobilde de güzel oyunlar falan var. İşe girmemdeki en büyük sebep PC toplamak için ve tabii bir şeyler öğrenmek için. Ekstradan boş vakitlerde kursa falan gitmeyi düşünüyorum. Müzik kursu, dans kursu. Öyle. YKS klasik. Klasik öğrenci hayatı. E, ya bugün de biraz yoruldum aslında. Gerçekten yoruldum. Ama sosyal medyada devam etmek lazım diye düşünüyorum. Devam etmem lazım diye düşünüyorum. Bir zorunluluk değil de bilmiyorum, ben kafamı burada dağıttığımı düşünüyorum ve hani antidepresan gibi geliyor ya. Gerçekten video çekmek, video editlemek modumu yükselten şeyler arasında birisi diyebilirim. Bu benim için biraz iyi bir şey çünkü sonuçta bunu zorlayarak değil, isteyerek, zevk alarak yapıyorum. Bu da beni dinlendiriyor kısacası. Şuradan da çıkabilirsek tamam. Ananı sikeyim. Tamam tamam tamam. Tamam, güzel geçtik, tamam. Onun haricinde video başında işler üzerine bu gelince biraz sıkıntı oldu, biraz şey olduğundan maksadım da insanız tabii, yoruluyoruz. Ondan senin ben babaannene atlayayım ya. Nerede lan o amına koyduğumunun? İn lan. İn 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 in. İn anasını sikeyim, in lan. Ne diyordum ben en son? Ben de bunu şuna çarpayım da. Hani iş amına koyayım düşmedi ya. Neyse, hani iş üstüne gelince insanız tabii, tabiatımız gereğince de biraz şeyimiz falan oluyor. Ben yani şu an yanlış yoldan gitmiyorum galiba. Gidiyor da olabilirim. Neyse ya. Boş vakitlerde videoları yüklemeye çalışacağım. Hafta sonu vlog, hafta sonu benim için daha güzel oluyor. Herkes için hafta sonu daha iyi oluyor, daha güzel oluyor. Ben bildirimleri kapattım ama bu bildirimler gelmeye devam ediyor Vivo. Ben bildirimleri kapattım. Ben ekran kaydı aldığım için bildirimleri kapattım ama nedenini bilmediğimden dolayı efendim hala gözükmeye devam ediyor. Ben bilmiyorum bunun neden böyle olduğunu.
Sebebini bilenler varsa yazsın. Hani Vivo'da, diğer telefonlarda da var. Redmi 11 Pro'da var. Hani öyle hatırlıyorum. Ultra oyun modu diye bir şey var. Bildirimler, gelen aramalar vesaire engelliyorsun ve video içerisinde kesinlikle gözükmüyor. Hani olması gereken bu. Ben bu ayarı çektim videoya başlamadan önce.
Let's get ready to
Ve mobildeyim yani fazla bir ayar da beklemeyin. Öyle ayar dediysem bilgisayardaki gibi, PC'deki gibi ya da PlayStation Capture Card'daki gibi bir ayarlama falan beklemeyin.
East Coast style. Thanks, man. Appreciate that.
Elimden geldiği kadar. Ay anasını sikeyim, geçtiğim yola bak. Neyse, bu ayarlamaları yaptığıma rağmen hani hala ama hala inatla o bildirimler gelmeye devam ediyor. Bu videonun amına koyan bir şeyi. Bu gerçekten videonun amına koyan bir şeyi. Buraları hızlandırırım zaten. Ek bilgi biliyorsunuz zaten. Catalina kodumun kaşarı şurada 3 tane bizden önceki aşkları mı diyeyim, sevgililerini falan öldürmüş. First base.
Hey, Catalina, baby, it's me, Carl Johnson.
CJ.
Hey, baby, I'm sorry we got off on the wrong foot. I had a rough time, baby.
Trafik vardı ya.
You know, maybe I was a little harsh. Please forgive me. Come on, baby.
Vallahi affet ya.
The door. Shit.
Sen yoksan ben kimi sikeceğim? Oha. Bu sağdaki camda nasıl bir kurşun izi var amına koyayım.
Come on, baby. Don't be mad. Baby, please.
Ya oğlum boş ver, gece kulübüne gideriz ya. Oradakiler daha iyi. Takma lan. Araba da var. Oh. Ananın, ben bundan bahsediyorum işte.
Baby, without you, there is no Carl Johnson. Damn, man. Shit. Now where is this stupid bitch?
Katalina'sız da olursun lan.
Here, cabron.
Shit.
Who's the bitch now, eh?
Oh, baby, baby. I'm so sorry, baby.
What was that?
You so right.
Seni sikemediğim için üzgünüm.
Please forgive me, baby.
Ya da öldüremediğim için demeliydim.
Just don't fucking shoot me, please.
Do you think you're sorry? Huh? How do you going to prove you're sorry?
Tamam, içeri geç, kendimi affettireyim.
Come on now, baby. Come on. I'm gonna play with you so rough, baby.
Keep talking.
Yeah.
Yani evet, istemediğim pozisyonda denemiş olabilirim.
And I'll take you to rob banks and shit.
O yüzden özür dilerim.
And, you know, I let you kill anyone you want to kill.
Mm-hmm.
I'm gonna treat you right, baby.
Oğlum
Shit. Just, come on. Just please don't shoot me.
Sezar.
Carl,
Kanka kusura bakma da ben seninkini atlayacağım galiba.
Shit, that's great.
<laughs>
Yeah, fantastic.
Ya.
Shit, all that, You wanna go rob some shit, baby?
<laughs>
Hey, what we got left?
Are you stupid? Did you forget already?
CJ kanka bence yavaştan kaçalım.
The bank in Palomino Creek, the liquor store in Blueberry, or the betting shop in Montgomery.
Bu karı seni de beni de harcar amına koyayım.
Okay, well this time we gonna do it real chill.
Tamam mahallede bana da deli diyorlar ama bu deliliğin de ötesinde bir şey.
No crazy psycho shit, baby.
Speak for yourself, soft boy. Today, I feel like killing all the men I meet.
Oh, baby.
Don't worry, I make an exception for some of the men in my life. Now drive faster!
Kişilik bozukluğu yoksa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Bak kişilik bozukluğu yoksa bir şey bilmiyorum ama amına koyayım. Aynı boku ben de geçirdim çünkü kişilik bozukluğu, bipolar bozukluğu vesaire biliyorsunuzdur amına koyayım. Söylemeye gerek yok. Ani ruh değişimi var amına koyayım. GTA 5'in Trevor'ı, GTA San Andreas'ın Catalina'sı. Eşdeğer olabilir belki. Burada ne yapacaktık lan?
This place will be a walk in the park.
Umarım.
You mean like the last place?
Who are these cowboy assholes?
Evet bizden erken davrandılar.
Hang back a while, see what's what.
Ne olduğunu anlayacaksın? Silah tutuyorlar amına koyayım. İçeriye sallasana bir tane bomba.
We got the cash. Let's get out of here.
Ya da kızı at.
Those maricon bastards have our money!
Bıçağıyla beraber hepsini şey keser ama.
That's my money! Please, stupid motherfucker! Carl, you drive, I'll shoot!
Madem 5 kurşunda vurabiliyorsun, diğerlerini niye bekledin? Sırayla tarasana hani bu görev niye uzuyor? Oğlum motorun da hassasiyeti olmaz biliyorum ama fazla hassasiyetli lan bu.
They're getting away!
Fazla cidden.
Stop shooting that thing right next to my ear.
Bırak abi seni seviyorum da video içinde gelmezsen sevinirim. Ananın sana demedim abicim.
You blew out my ear.
Kulaklarımı patlattın dedi de Aykut Elmas'ın şeyi geldi aklıma amına. Güzel.
That one deserved it.
Şeyi geldi. Bir tane film var ya, yaşlı amca kulağının dibinde pompalıyla ateş ediyor.
Damn hand, bitch.
<laughs> Al ananı sikeyim az daha giriyorduk dire orta ortaya var ya. Vur şunu, vur şu malı. Amına kodumun Johnny seni.
You blew out my ear.
Seni de sikeceğim, kulağını da sikeceğim ha. Dur şuna fokuslandım ben. Şuna fokuslandım. Gir abi gir gir gir. Ananın çıktığı yere ben yoğurt süreyim. Üstüne de Doritos'la çiğ köfte yiyeyim. Bir şeyler yapayım işte.
Stop shooting that thing right next to my ear.
Vur şuna. Kodumun kaşarı. Tost makinesinde olmaya benzemiyor değil mi bu?
People always sing about it.
Ah güzel.
Learn to keep your trap shut. I stand by my man.
Can't hear anything.
I'm deaf.
Güzel. Lan sağır oldun da gözünden mi görmüyor? Yalnız bir şey değil mi?
Okay, Carl, let's get back to the hideout.
Şaka bir yana o kulak mulak bırakmaz ha. Harbi diyorum kulak mulak bırakmaz.
You're fucking psycho.
Uzi ile ateş ediyor bir de.
All you little men are scared of strong women. If we're passionate, you say we're crazy. If we're upset, you say we're hysterical.
Uzi'nin dili de ateş ediyor ya.
We sleep with men, we're sluts.
He gençler.
If we don't put out, we're frigid bitches.
Yalnız öyle fasulyesini oynamam ha.
No men. You went berserk back there.
Sonra dede geldi bizi sikti demek yok.
That was just another day at the office. You can't stand the heat? Go put your tiny balls in the freezer.
Oyunu sadece
Tiny ball?
I just wait a minute.
oynuyorum var ya, diyalogla hiçbir alakam yok.
Enough! Just shut up and drive. I'm counting the fucking money.
Tam diyaloğu dinleyeyim dedim. Diyalog bitti. Ananın.
Woo!
Kız bağırdı la. Gir içeri gir. Gir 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 gir. Ben sana daha çok bağıracağım. Gir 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 gir. Sezar kanka kusura bakma.
See you soon, handsome. Next time we play really rough.
Yeah, that's cool, but we can also play for some real money. I got some money to, well, it's a long story, but I need some serious paper fast.
You come and see me again soon. We rob a real bank.
Bankadan da fazla para lazım bize ama sen bilirsin. 1000 TL ne lan? Benim yol masrafım 1000 TL amına. Hangisini alıyordum ben ya? Bu da arabası da aldık. Bir daha girelim. Bu sefer karaya gireceğiz. Aynen ne giriyor? Oh güzel.
Hey, Catalina, it's Carl. Come on, let's go. We got banks to rob, baby.
Aynen paraya ihtiyaç var.
Come on, let's go.
In here, mi amor.
All right, come on, let's go.
You get your sorry ass in here right now, Carl Johnson, or I shove a fucking hand grenade up you.
<laughs> Hadi yiyorsa girme. <laughs> Hadi yiyorsa girme hadi. Hadi yiyorsa girme. Ha. Bombacı Çiko başlasın.
Look, baby, I really need that paper.
Ne mangırından bahsediyor.
Oh, my God. What in hell's name is that?
<laughs>
This, you fucking freak? This is a wrap.
Abi göremiyorum ama aklımda öyle güzel
I'm gonna torture your sorry ass.
No.
canlandı ki şu an.
You never write to me. You're cold. You treat me like a fucking whore. Like one of your whores.
No, baby, please. I ain't into that shit.
I'm gonna fuck you up.
Oh, baby, please, no. Please, baby, no. Ow. Hey. Ooh. Stop. Ow. Dang. Oh.
<laughs> Oh shit.
Faster! Harder! Deeper! Oh, yes! Yes! Yes!
Maybe we can go out and rob now?
En büyük bankaya vurgunu yaptık bence.
How what?
Look, baby, I thought we was gonna make some serious paper.
I'm starting to get Really bored of you.
I just need the money.
And I'm just a cheap fuck? A whore you don't even pay?
No, I didn't say that.
Carl, I say I'm in love with you, and you act like I'm an idiot. I see the way you look at other women. I know you're kind, Carl. I am serious. I will kill you if you ever mess around. I will castrate you first, then I will make you eat that.
Enough! I need some fucking money.
Carl, you are really boring me now.
Please, sweetheart, I got in some real, real deep shit.
Okay, maybe today we hit it deep.
Umarım büyük olur. Ve büyük olacak galiba.
You wanna rob a betting shop?
Yeah, you know Manny, no? Here, Carl.
Satchel charges. Where the hell did you get them?
Oğlak kadını yemin ediyorum ya. Hani karakterlerin bir burcu olsaydı oğlak olurdu o Catalina.
Open the back room door or I blow your fucking face off! Leave the panic button or I'll kill your children too!
Evet, taşakları ateş eder. Gelecekte çocuklar.
I warned you, you stupid bitch! Stupid fucking bitch! Now I kill you! Eat my shit!
Ananı avradını.
Stop playing with your balls and hard
Yeterince uzağa git dedi. Vay amına koyayım.
Dude, go play with the traffic or something.
Oh. Al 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 al
Okay, I got it.
About fucking time!
al.
You're a fucking sloth!
Lan sen gel, senin bankana benden daha çok zor.
Whatever, let's roll.
Squid Game'de öyle oluyordu.
Get in the fucking car!
Hay oğlum, Squid Game'de o sahneye gerçekten çok şaşırmıştım bu arada ya. Kadın sırf sigara içmek için içeriye amının içerisinde
Hey, this could get very ugly in a minute. Don't hit me again.
Die, idiota pig!
biliyorsunuzdur zaten. Bilmiyorsanız da spoiler yiyeceksiniz. Büyük bir spoiler yiyeceksiniz hem. Kadın amının içine bak, içine içine sigara sokuyor ya.
I kill only you bonita!
Böyle bir tiryakilik yok. Bak böyle bir tiryakilik yok. Bu kaçıncı seviye?
I killed hundreds of pigs like you!
Neyse oyuna dönelim de öyle bir şey geldi aklıma. Hani parayı ısır. Ananı.
Eat
Ay!
Step forward, two steps back.
Ya Catalina senin götüne kazmayı sokacağım. Amına koydum.
The fucking car!
You think you hard, officer?
Ateş etmeyin amına koyduğumun aynasızları. Sokaktan geçerken söylüyorum.
Die, idiota pig!
You fucked my car up.
Aklıma gelmedi ya. Cümle aklıma gelmedi. Cümle aklıma gelse çok güzel bir cümleydi. Neyse şurada dikkat edeceğim.
Beautiful police car.
Aynen öyle.
I kill all of you, police dogs!
Move, homie.
Şu sağ tarafta o şey olması çok sıkıntı. SWAT'lar geldi. SWAT'lar geldiyse parti başlasın.
Jesus.
Kanka üstümden bir iner misin?
I've killed hundreds of pigs like you!
Ananı, ananı avradını, soyunu sopunu, ikinci ceddinin dördüncü kısmını sikeyim. Babaannenle anan pasta yaparken girmiş götüne ikinci dalganın üçüncü çocukları. Ben de saçmalıyorum amına koyayım. Da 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 da. Da, da çıksana. Dedemin torunu. Kuzenim diyemem. Kuzenim dersem çok sıradan olur.
Get us back to the hideout!
100 TL verdim amına koyduğum. Yazık lan yazık. 100 TL pizza yiyecektim ben.
Take me home, Carl!
Okay, look. We gotta talk about something.
Acaba videoya çocuk engeli mi koysa?
What? What do I have to say to you?
18 yaş üstü falan.
You're a great girl and all, but you gotta calm down.
Sürekli küfür ediyorum oğlum ya.
I know some cold-blooded cats wouldn't act like you.
Oh, you get given a lioness and you want a pussycat?
Sıkıntı olmaz bence ya.
Babe.
No, I just want
Hayır, sadece istiyorum ki senin o küçük
I act like this.
you hit no heart.
kıçını daha fazla bana ver, tamam.
Woman's heart is a tempestuous place, and breaks like dirt.
Kadınların kalpleri fırtınalı.
Sometimes I want to kill us both.
Please, don't do that. Just relax a little.
Vallahi ister öyle deyin, ister böyle deyin. Kadınlardan bahsetti. Bana göre kadınlar anlaşılması en zor olan varlıklar, en zor olan mahlukat. Bana göre. Ki sadece bana göre değil, böyle düşünen bir sürü kişi var.
Trust me, Carl Johnson. Here's your cut, big man.
Ne kadar verdin çok merak ediyorum. Payıma sokayım. Ya ciddi söylüyorum, payıma sokayım ya.
Asshole!
Damn, what I do now?
Bu sefer ne yaptım oğlum?
You all the fucking same, eh? I see it on television, I read it in books, I hear it in music. You all the same. Fuck this, fuck that. Well, fuck you!
Baby, I'm sorry.
E tamam, sipariş edek.
I gave to you as a woman.
Madem bu kadar heveslisin.
No! No more! From now on, we just business partners, okay?
Dildo alak.
Hey, if that's how you You want it, but I mean, you breaking my heart.
I'm warning you. I'm in a really bad fucking.
Regle olmuş ya, regle regle. Şşş, çaktırma.
I kill everybody who fucks with me.
CJ uzaklaş oğlum.
Especially you.
Regle regle oğlum.
Move!
Lan kaç. Ananı sikeyim tuttu bizi. Tavşan gibi hissediyor.
And then move like a woman reborn.
Cool. Maybe you won't go berserk, huh?
Oh, I go berserk, but not until I really pissed.
Oh, well, that's a relief to hear.
Perhaps this time no cowboy motherfuckers will get in our way.
Senin kafan ne zaman yerinde ki?
Amen to that.
Come on, drive.
What's wrong?
Nothing, I just hate men.
Well, give me a break.
Feminist.
Here's your break. Your break is you're not on my barbecue being eaten.
Well, that's one way of looking at shit, I suppose.
Now, try to be a man this time. Drive, lover.
YouTube'da Catalina hakkında video yaptılar mı bilmiyorum ama bence yapılması hani yapılması değil de.
Carl, you have to be fast and totally ruthless. No fucking about like in the betting shop.
What? If you hadn't started busting things, would have been sweet.
They had to die because you were slow and stupid. Like a big fat brat that eats chocolates while his father gives nothing to his stepdaughter but stale bread.
What? Where'd that come from?
Enough! I'm not speaking to you anymore. Hey, what's doing? Not my coffee, please.
Tam bir şey diyordum demeye gerek kalmadı. Travmaların travmasını yaşamış amına koyayım diyecektim çünkü kadın kafası yerinde değil, kırık kırıklık. Bilmiyorum YouTube'da bunun hakkında video falan yaptılar mı da video içerisinde en çok kullanılan kelime deli, şizofren,
So don't take any shit.
Yes, sir, Miss Catalina, miss.
bipolar, hasta orospu çocuğu olabilir yani.
Don't even think about doing anything, motherfucker.
Motherfucker.
Hand over every last dollar! Now, bitch!
Paranın hepsini ver.
I'm going to empty the safe. Keep these idiots covered.
All right, you heard the lady. No heroic shit. Well, look at that, a gun. Oh, shit.
Shit! I give you one simple job!
Fuck you.
Idiota!
Give me them shit.
Gerizekalı karı. Mobilde yapmak zor.
Some psychos are robbing the bank at Palomino Creek.
Shit! Just bought another donut.
Bence donutunuzu yiyin ya.
Don't criminals have any consideration?
Ha? Gelmenize gerek yok ya.
Collect that bribe later. Might as well go and take a look.
Ya da karaya da gidebilirsiniz bence. Gerek yok yani. Sirenini götüne sokayım senin. Gelme.
We know you're in there.
Orospu çocuğu.
The game's up.
Vay amına koyayım dibimdeymiş zaten.
Come on out.
Ben neye gelme diyorum.
Come out. Real peaceable like.
Kapıyı da yıkıp kapatmışız ha.
Smash the ATMs and get as much cash as possible.
Give up.
Come on in, let's do this.
You're surrounded.
Quick! We haven't much time!
Sikerim etrafını lan. Para var oğlum burada.
So you gonna get me?
Heh, şunu da al.
Better take the back door. Follow me! Fuck up! Take cover!
Thought you might try the back way.
Screw you.
Hay sikeyim kaf. Oğlum. Ya oğlum öldüm yemin ediyorum çok boş oldum ya.
So
Eziyet bak, ciddi diyorum eziyet ya.
don't take any shit.
Oh, what was you saying? Oh, shit!
Shit!
Who you think you fucking with?
I give you one simple job!
Now stay the fuck down.
Idiota!
Attention all units. Some psychos.
Smash the ATM and get as much cash as
Şu oyunu mobilde oynamak eziyet ya.
You're surrounded.
Quick! We haven't much time!
Now stay there.
Çok ciddi söylüyorum eziyet. Bak, harbi diyorum, çok söylüyorum ya.
There's the back door!
Aynen kanka, kamerayla beraber.
Great.
Cops, take cover!
Ay sikeyim elini kolunu.
Thought you might try the back way.
Fuck you. Yeah, fool.
Give up. You're surrounded.
Kanka ateş etsene kanka. Kanka ne bekliyorsun? Oğlum. Bak.
I ain't into this shit.
Look out, Carl!
You wanna fuck with me, huh?
Oğlum ben bu kadar kötü oynamıyorum. Siz beni bilgisayar başında göreceksiniz. Vallahi diyorum bak ya.
Don't you touch me!
You ain't scaring me, and you ain't stopping me.
Keep going!
Oğlum mobilde oynamak çok zor ya.
Do I look like a coward, huh?
Call of Duty videosunu yükleyince anlarsınız zaten. Mobilde bazı oyunları çok iyi oynuyorum ama böyle oyunları falan yapamadıkları için bilmiyorum, çok boktan ya.
Dumb fool.
You two, free.
Daha fazla caz yapma, siktir git, in aşağı.
Grab a bike and follow me! Do you think you can keep up with a real woman?
Vallahi motorlu araba konusun az ananın.
Who's keeping you?
Bunlar benim peşimde değil. Şuradan hızlı, şuradan hızlı, şuradan hızlı. Tamam. Bir de güzel bir şekilde düşebilirsek, inebilirsek, hatta düşme değil, in. Heh. Şunu ben koyabilir miyim? Bence koyabilirim ya. O neden olmaz. Sanki geldi gibi ya. Tamam gitti o. Gitti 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 gitti. Motoru da kendisi gibi amına koyayım.
You're too laid back, you lazy slob!
Amına koyayım, onun amına koyayım, bunun amına koyayım. Anan.
Come on, Carl, move it! Take me coat now, big man.
How we do?
Is that all you care about? Money?
No, but I really need to pay.
You revolt me. You make my skin crawl.
Well, I ain't crazy about you either.
That's just it. How little you know.
Karı fazla konuşma.
Don't talk. Let us enjoy the peace and quiet.
Az önce kız gibi bağırdım zaten.
Carl, you're crazy.
Ananın.
I love you.
Utandım lan. Kız gibi bağırdığım için utandım. Vallahi utandım.
There you go.
Thanks.
One day, Carl Johnson, you will realize she truly loves me.
Çoktan farkına vardım.
Carl will break you.
Seninki leğen gibi.
You are more like the spiny lizard than a man.
Goodbye.
Cash para 10.000. Bu bölümün de sonuna gelelim. Ama sanki bir telefon çalacaktı aynen.
Hey, Holmes, I've been busy.
Cesar, what's up?
I can smell nitrous oxide from a mile off. Racing, my friend. Cars, not beautiful cars, but fast, man, fast.
Oo, diğer bölümde güzel başladı o zaman yarış.
What are you talking about?
Street racers from San Fierro. They meet out here to tear up the blacktop. No chota, no chota choppers.
Güzel.
You want to make some money?
Tabii ki de.
Does the Pope shit in the woods?
Why you keep asking me that, Holmes? I told you, I don't know. What the Holiness does his business is his business. Just get a fast car and meet me in Kendl just south of Montgomery. See you, man.
See you later. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Diğer 4. bölümde yani C Sezar güzel bir yarışla başlayacağız. Öyle izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Ben kaçar.